Ve onu taşıyabilecek tek kadının Bahar olduğunu düşünüyorum.
Okyanusun kalbi 500 lira değerinde. Çınar Bahar'a aşkını mı ilan ediyor?
Böyle değerli bir hediyeyle açılmak. Çok romantik.
Herkesin yapabileceği bir şey değil. Bazıları bir gümüş kolyeyi bile karşılayamazken hem de.
Okyanusun kalbinin yanında hiçbir hediyenin öneminin olacağını zannetmiyorum zaten.
Abartmayın tamam.
Çınar, ben sana bir şey soracağım. Benim zenginliğimi anlamışsındır diye düşünüyorum. Benimle uğraşmazsın sanıyordum ama sen akıllanmayacaksın galiba. 500 liralık hediyeyle bana kafa mı tutuyorsun?
Daha önce birkaç kere kazandın doğru. Ama bugün her şeyin intikamını alacağım. İzle.
Geri al hediyeni. İstemiyorum, sağ ol.
Ha dur, acele etme, söyleyeceklerim var. Hem iyi hem kötü haberler. İlk hangisini duymak istersin?
Yani senden güzel bir şey duymayı beklemediğim için ne istiyorsan söyle.
Partinin havasını bozmak istemem ama tüm temsilci ve müşteriler tarafınızdan çekildi. Ailenin işi battı tatlım.
Şimdi anlaşıldı. Bu iş senin başının altından çıktı değil mi?
Ne sandın ya? Çınar Bey kadar güçlü.
Geri zekalı. Anlat bir de her şeyi üstüne. Neyse ki iyi haber şu. Dağhan ve ben tarafınıza yeni yatırımcılar çekip bu krizi kapatabiliriz. Benim olman şartıyla tabii.
Ölsem de seninle olmam.
Dedem bu kadar hastayken, ailen böyle bir durumdayken tekrar gözden geçir bence.
Senin bunları düşünmene gerek yok Çınar. Ben Bahar'ın her zaman yanındayım zaten.
Bahar'ın ailesi iflas etti. Dağhan bütün yatırımcılarına Gözde'nin safından çekilmesini emretti. Bitti. Sen kadınların parası olmadan ne yapabilirsin?
Bahar, Çınar'la birlikte olmayı neden düşünmüyorsun? Hem arkasında Dağhan Bey de var.
Bütün kadınların hayali Çınar gibi biriyle birlikte olmak. Çok kıskanıyorum seni.
Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Bu partiyi benim evlilik teklifi organizasyonuma çevirelim. Ne dersiniz? Eğer kabul ederse buradaki herkese çok iyi hediyelerim olacak.
Hadi Bahar, biraz düşün bunu.
Bahar, hem siz Çınar'la çok yakışıyorsunuz. Ailene de katkı sağlamış olursun.
Çınar Bey, kar sağlayacak bir projeniz varsa lütfen beni de düşünün.
Çınar Bey, yakın bir zamanda bir projeden 800 lira kazandığınızı duydum. Harikasınız.
Çıkma artık karşıma Can. Bahar'ın tek seçeneği benim. Cankurt ailesi iflas etti. Borçları 10.000 lira. Benden başka kimse kurtaramaz onları biliyorsun. Benden başka kimse kurtaramaz onları biliyorsun.
Bütün borçlarını ben ödeyeceğim.
Bahar ve Gözde olmadan Can bu paraları nasıl ödeyecek? Merak ettim sadece.
Bu arada Bahar, bu benim sana hediyem. Umarım seversin.
Teşekkür ederim.
Kağıttan kuş mu yaptın?
Hepsini 5 ve 10 liralık banknotlardan yapmış.
Bozuk paralarla yaptım. Çam sakızı çoban armağanı. Umarım seversin.
Sen buna bozuk para mı diyorsun?
Senin nasıl bu kadar paran olabiliyor ya?
Bu adam gerçekte kim?
Neyse ne. Dağhan geliyor birazdan. Bütün varlıklı aileler yanında gelecek. Emlakçılar, Bozok ailesi, medikal şirketi sahibi Deniz ailesi. Cevher mücevherat bile adamın emrinde. Bak o kutudaki kuşlar var ya, onlar ister 800 ister 8000 lira olsun. Dağhan'a karşı hiçbir şansın yok. Ona saygı göstermek zorundasın. Bahar uzatma artık bu konuyu. Benim ol bitsin bu tantana hadi.
Cankurt ailesinin kızının doğum günü partisi bensiz olur mu hiç?
Buraya kadarmış Can. Bahar neşelen tatlım biraz. Birazdan zaferime tanıklık edeceksin.
Bak ben seni uyarıyorum. Özür dilemek için hala geç değil.
Ya sen.
Ya sonun geldi. Hala havalı havalı konuşmaya devam ediyorsun. Çok aptalsın.
Ben geldim.
Sonun geldi Can.
İrem, ne işin var senin onun yanında?
Söylemeyi unuttum. Can Bey artık benim şirketimin %49 hissesiyle en büyük ortağı.
Ne?
Can nasıl yaptın bunu?
Diğer aileler yanımızda. Kazanabiliriz hala Dağhan.
Ben de geldim. Can Bey %70 hissesiyle Cevher Mücevherat'ın en büyük ortağıdır.
Bu arada Bahar'ın dedesinin durumunun kötüye gitmesinde de senin payı var değil mi?
Ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne alakası var benimle?
Ben hastane ve ilaç şirketini satın aldıktan sonra senin adamlarının Bahar'ın dedesinin ilaçlarını değiştirdiğini öğrendim. Tedavi yöntemlerinin işe yaramamasının tek sebebi sensin.
Sen gerçekten korkunç birisin ya. Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Bütün her şey açığa çıktığına göre polisi arayabilirsiniz.
Aptal. Bitirdin dürümleri.
Özür dilemek için artık çok geç.
Can, bu kadar şeyden sonra sana nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Rica ederim. Bahar, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Dinliyorum.
Can, bana bir şans ver. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Can, ben sana karşı hep çok iyiydim. Sen? Can, ben sana karşı hep çok iyiydim. Sen?
Benim yapmam gereken bir şey var, gitmem lazım.
Birisi sana şimdiki 1 liranın eskiden 3 milyon lira olduğunu söyleseydi ne düşünürdün?
Ne demek istiyorsun?
Lisede bizi küçümseyenleri hatırlıyor musun? Ve işte patronumun, arkadaşlarımın beni zorbalamalarını, akrabalarımın beni küçümsemesini. Ve Selin, sana işe yaramazın teki olduğunu söylememiş miydi? Hepsi yanılmışlar. Biz seninle çok şeye sahip olacağız.